Kayseri'ye uzanacağız önce. Tarihi Kayseri Kalesi'nde bugün bir belgesel çekimi vardı. Senaryo gereği surlara haçlı bayrağı çekilmesi gerekiyordu. Bu yapıldı. Ancak sonrasında yaşananlar ekibi bayrağı çektiğine pişman etti.
O bayrak orada inmesi lazım.
Şimdi buna müsaade Ülkeyi de elinizden alır böyle.
Kardeş o bayrağı oradan indirin, bu ne ya? Müslüman memleketin içinde o bayrağı orada astı ne ya? Belgesel de çek, ne çekersen çek. O bayrak ne orada ya?
O bayrak inecek. O bıçakla inecek oradan.
Ya biz gericiysek gericiyiz arkadaş. Bu memleket Müslüman memleketi.
Tamam biliyoruz biliyoruz.
Tamam indireceğiz onu oradan. Bugün bayrak asarsınız, yarın haçlı kılıçları getirirsiniz buraya. Ya bu memlekette polis yok mu?
Ama direkt O ağaç orada durduğu sürece Allah'a gitmesin.
İndir lan! İndir lan! İndir! İndir lan oradan! Hemen inecek oradan!
Ya indirek ya gidelim.
İndirin! Tamam indirecek!